Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'un haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, haftanın ilk açılış günü bugün, pazartesi günü ve Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü sıfır nokta on beş pozitif tamamladı. Tüm zamanların en iyi kapanış rekorunu kırmış olduk bugün. Daha fazla pozitiflik vardı ama son anlarda satış yedi bist yüz endeksi. Buna rağmen tüm zamanların kapanış rekoru kırıldı. Ayrıca yüz elli üç milyar bir işlem hacmi var ki bu da artık ritüelleşti. yüz elli milyarlık işlem hacmi e, Borsa İstanbul'da e, sıkça görülen bir duruma dönüştü. Saat on yedi otuzda arkadaşlar Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Geçen hafta içerisinde yüzde altı bin beş yüz oranında bedelsiz sermaye karar artırımı kararı alan şirket yüzde altı bin yüz elli bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirket elli iki milyonluk mevcut sermayesini yüzde altı bin yüz elli oranında iç kaynaklardan bedelsiz pay vererek üç milyar iki yüz elli milyona çıkarmak istiyor sevgili arkadaşlar. Evet. A ve B grubu iki tane hisse var. Tabi işlem gören hisse sayısı çok fazla. elli milyon dokuz yüz seksen dokuz bin yedi yüz yirmi üç. Bunlar da ve bir milyar on bin iki yüz yetmiş altı adetlik A grubu Borsa İstanbul'da işlem görmeyen hisselerin toplamı elli iki milyon yapıyor. Ve bunları yüzde altı bin yüz elli oranında bedelsiz arttırmak için bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş. yedinci ayın on dokuzunda alınan karar hızlı bir şekilde şirket tarafından S P K'ya iletilmiş arkadaşlar. Geçen hafta S P K'nın altı tane birden, e, sermaye arttırımını onaylaması tabii ki yatırımcıları bu bedelli ya da bedelsiz arttırımların hızlıca gelip gelmeyeceği merakı oluşturdu yatırımcılar üzerinde. Bakalım Perşembe, Cuma günleri tekrar yayınlanır. Ama beklenti artık hızlı bir şekilde, e, bu süreçlerin de tamamlanması. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, bizi takip etmeye devam ediniz lütfen. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.